Merhabalar, bu eğitim videomuzda yazı yazma komutunu öğreneceğiz. Bunun için çeşitli figürlerde birkaç tane parçamız var. Bunun üzerine yazılar yazacağız. İlk parçamın üzerine sağ tuş sketch deyip normal text dosyasında istediğim yazıyı yazıyorum. Yazıyla ilgili çeşitli fontları buradan ayarlayabilirsiniz. Yazı yüksekliğini değiştirebilir. Yazı tipini ayarlayabilirsiniz. Yazıyla ilgili genel ayarları yaptıktan sonra yazıyı nereye bırakacaksam parça üzerinde oraya mouse'un sol tuşuyla bir klik yapmam yeterli. Ondan sonra yapacağım işlem shape kısmından eğer ben bir erkek yapacaksam extrude yapacağım, dişi yapacaksam pocket yapmam gerekecek. Shape kısmından extrude ediyorum ve extrude yüksekliğini değerini giriyorum. Edit edelim. 3 milim kafi. Bu şekilde. Tekrar bu parçamın üzerine sketch açıyorum ve şöyle ucu açık bir spline çiziyorum ve onaylayıp çıkıp tekrar parça üzerine sağ tuş deyip sketch diyorum. Burada text kısmının yanında oku açarak Text on Curve seçeneğini tıklıyorum. Tekrar yazacağım yazıyı buraya text kısmını doldurup curve kısmından da çizdiğim sketch'i seçiyorum. Artık yazdığım yazı bu curve üzerinde yürüyecek. Curve aralıklarını açmak istiyorsam expansion veya genişleteceksem de spacing kutucuklarına belli bir değer girmem yeterli. Onayladığım zaman bu yay üzerine formlu bir şekilde yazı yazmış oldum. Bunu da pocket yapalım ve bu şekilde kesmiş olalım. Gördüğünüz üzere. Peki dairesel bir parçam varsa nasıl bir yazı yazabilirim buraya? 2D Sketch kısmından tekrar text seçeneğine giriyorum. Herhangi bir düzleme sketch açıyorum.
Kalın olsun ve italik olsun seçeneklerini tıklayıp fontu biraz daha büyütelim. Şöyle şuraya herhangi bir yere yazımı yazıp bırakıyorum. 3D Sketch kısmında fonksiyonlar kısmında Rolling Up seçeneğiyle yazdığım yazıyı seçip şu yüzeye yansıtacağımı söylüyorum. Bak, profil yönü ters gelmişti. Ben buradan yönünü terse çevirdim ve bu şekilde bize düz gelecek şekilde yansısın istedim. Yazıyı yazdıktan sonra artık bununla işim yok. Şunu gizliyorum. Ben bunu Surface'ler kısmından imprint edeceğim. Shape'im bu dedim. Seçeceğim çizim de şu. Bunu imprint ediyorum ve onaylıyorum. Ve sonra Surface kısmından yine Edge copy ile, yani face yüzeylerinin kopyasını almak için şöyle seçiyorum. Şunu gizleyeyim. Yaptığım işlemi daha iyi anlarsınız. Bakın bu şekilde bir yüzey elde ettim. Ve bu yüzeye kalınlık vereceğim. Hollow menüsü altında Thicken'la kalınlık veriyorum. Shape'im ne? Şuradan dokunuyorum. Bakın şu şekilde gördüğünüz üzere dairesel form şeklinde 1,5 milimetre kalınlık verdik. Eğer invert edersek bunu terse çevirmiş oluruz ve iç kısma doğru katılaşma yapmış oluruz ve bunu bu alanla çıkardığımızda bu bir pocket operasyonu olur. Ben terse tekrardan invert ediyorum ve onaylıyorum. Bakın daire üzerine de yazımızı yazmış olduk. Peki bir form, bir figürümüz varsa ne yapacağız? Onu da bakın parça üzerine ben bir offset, bir plane oluşturdum. İsterseniz tekrardan buradan Tools, Plane seçeneklerinden Offset Plane seçeneğini tıklayarak şu parça üzerinden veya belli bir düzlem üzerinden offset bir plane oluşturabilirsiniz. Ben bu plane üzerine sketch açıyorum ve yine text'imi yapıyorum.
Font kısmından yazıyı biraz büyütelim. Şöyle. Yazım gördüğünüz üzere boşlukta. Yine shape kısmından ben bunu extrude et diyorum. Ama bir yüzeye kadar, hangi yüzeye? Şu yüzeye kadar. Bakın yazı yüksekliği çok fazla. Ben bunu ötele diyorum. Sketch'imi offsetle diyorum ve 90 milim benim için yeterli. Bu şekilde bir yazı yazmış olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.